Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Jasmy Coin'in güncel teknik analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara tek tek değineceğiz dostlar. Öncesinde bir hatırlatma yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve bir saniyenizi ayırarak dostlar kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız. Ufak bir hatırlatma daha yapayım dostlar. İçeriği eğer yararlı bulursanız daha fazla kitleye erişim sağlayabilmemiz için içeriği beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bir like bırakmayı da unutmayın. Jasmy teknik analizine geçecek olursak 0.009822 güncel fiyat arkadaşlar. Günlük bazda orta Bollinger bandı denenmiş durumda ve bizim 0.010639'da bir direncimiz vardı. Kırılım gelmesi durumunda bir yükseliş getirebileceğini söylemiştik. Ancak kırılım gelmedi arkadaşlar. Gelen kırılımda da tutunum sağlanmadı ve BTC'deki negatiflikle birlikte satış baskısına maruz kalarak bir geri çekilme yaşandı. Orta Bollinger bandı denendi. Orta Bollinger bandı şu an için önemli destektir arkadaşlar. Altını atmasıyla birlikte çift 0.8905'in ilk destek, çift 0.8202 seviyesinin de ikinci destek bölgesi olduğunu söyleyebiliriz. Orta Bollinger'i takip edeceğiz arkadaşlar. Orta Bollinger bandımızda 9559-9560 seviyesinde seyrediyor. 9560 seviyesi altına atmasıyla Jasmy'nin ve bir kapanış gerçekleştirmesiyle belirttiğimiz destek seviyelerinin denenme potansiyeli yüksek. Yukarı yönlü hareketlerde ise arkadaşlar 10.639'un kırılıp üzerinde bir tutunum sağlanması durumunda 11.159 direnç görevi görüyor. Şurada göreceğiniz üzere dostlar kırmasıyla birlikte bir üst kanala atacaktır Jasmy. 11.159 ve 13.131 kanalı, kanalın üst bölgesi 0 13.131 seviyesi arkadaşlar. Deneyip kırması durumunda da 16.192 potansiyel hedeftir. Hatta 17.400 seviyesine kadar da iğneli bir yükseliş görme potansiyelimiz var. Onun dışında Jasmy Coin için de söyleyeceğimiz başka bir şey yoktur arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.